Burada bir fotoğraf alınır. Oha, Lamborghini. Yine bir Lamborghini buldum. Bekle, geliyorum aslanım. Bastı gidiyor ha, reise bak. Bekle lan. Polis galiba bu. Evet arkadaşlar. Lamborghini polis. Polizei. Evet arkadaşlar, olay yerine polis eşliğinde gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi polisimiz Lamborghini. İnşallah önemli bir şey yoktur. Yani Lamborghini bir polis bu kadar yavaş gittiğine göre çok da önemli bir şey olacağını sanmıyorum açıkçası. Hepinize selamlar arkadaşlar. ETS 2'nin yeni bir mod videosuyla daha karşınızdayım. Yine görmüş olduğunuz gibi Mercedes logosu, yine görmüş olduğunuz gibi bir Sprinter araç. Ama ve lakin bir ekstra ile arkadaşlar, ambulans moduyla arkadaşlar. Mercedes-Benz Sprinter ambulans aracımızla karşınızdayız. Yasin Çalım sanırım yapımcısı ve kendisi kanalında paylaşacak. Gidip onun kanalında da bakabilirsiniz. Videoyu izleyebilirsiniz. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Güzel bir moda benziyor, ambulans modu. Yani güzel duruyor aslında. Sprinter'a bir ekstra şeyler katmış ama üzen tek bir şey var. Hemen şunu göstereyim şöyle. Aracın içeriden baktığınızda arka tarafı olmamış. Sağlık olsun arkadaşlar. İlk Sprinter videosunu hatırlarsanız aynı hata vardı. Bu Sprinter'da da var. Ops. Hemen size şöyle serviste çekici yapılandırmasının neler var beraber bakalım sizlerle. Şöyle bir bak, göze göz atalım. Şu anda Roma'dayız arkadaşlar. Roma'da bir Mercedes-Benz Sprinter arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Arka tarafı yapacak bir şey yok böyle. Skin 1, skin 2, skin 3, skin 4 bir şey değiştirmedi açıkçası. Renk falan hiçbir şey değiştirmiyor. Arabanın rengini de aynı şekilde değiştiremiyoruz. Yani tamamıyla ambulans bu arkadaşlar mod. Plakalıkları geçiyorum. Buraya bir ambulans kendimiz ekleyebilseydik, polis değil de. Neyse, bu biraz benziyor. Başka eklenti olarak bir şeyler var mı? Yani eklenti olarak birçok şey varmış gibi gözüküyor ama aslında yok arkadaşlar. Bu da üzücü. Jantları da boyayamıyoruz. Rim 1, Rim 2, Rim 3. Evet ama jant seçenekleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ambulansımıza jant seçeneklerini koymuşlar. Bu mod sanırım Benim elimde olan Mercedes-Benz minibüslerinden birisine ait gibime geliyor, bilmiyorum. Yani cidden bilmiyorum. Bir şey yorum yapmak istemiyorum ama bende birkaç tane daha Mercedes-Benz'in yeni versiyon 2 hali var. Sanırım onun kodları, modellemeleri kullanılmış gibi duruyor. Sadece yani eklenti olarak bu şeyde Sprinter'ın ambulans hali skin'i gelmiş diye algıladım ben. Çünkü geri kalan her şeye acayip benziyor. Bilmiyorum, yine de günahını almak istemiyorum. Emeği geçenlerin emeklerine sağlık diyorum. Şuradan hemen bir rota çizelim. Ambulans şoförü şöyle şuralardan gitsin bakalım. Biliyorsunuz ki benim çılgın bir şoförlüğüm var arkadaşlar ve bu çılgın şoförlüğün yanında bir de ambulans şoförü olmak var. Görmüş olduğunuz gibi ambulans şoförleri, görmüş olduğunuz gibi saçma oldu. Bildiğiniz üzere ambulans şoförleri biraz hızlı sürdükleri için, acele ettikleri için arkadaşlar burada benim önemli rolüm var arkadaşlar. Bayağı hızlı olmam gerekecek. Modellemeleri şöyle kısaca gösterdim size hemen, farları, stopları, geri farları, park lambalarını, geri vites lambasını falan. Burası da gayet iyi olmuş. Ama arkadaşlar biraz cansız olmuş açıkçası farlar. Yani onlar biraz cansız duruyordu. Şimdi bir ambulans şoförü. O sirenleri yaktık bakalım. Ama neye basınca bir ambulans şeyi çalması gerekiyordu ya. Bu beni biraz hayal kırıklığına uğrattı açıkçası. Yani bir siren çalabilseydik harbiden çok güzel olurdu. Sadece desen var arkadaşlar modda. Bugün böyle bir ambulans şoförlüğü yapalım ETS 2'de. ROMA'DA BİR TÜRK AMBULANSI. Evet, ROMA'DA BİR TÜRK AMBULANSI arkadaşlar. Bugünkü videomuzun başlığı ROMA'DA BİR TÜRK AMBULANSI. Mercedes-Benz Sprinter ambulansımızla, aracımızla çıktık Roma'dan yola. Gidiyoruz bakalım, şöyle biraz etrafta dolaşalım. Şimdi korona var malum. Yollarda olmamız lazım, hazırlıklı olmamız lazım. Yalnız şuranın parlaması hoştur ya. Güzel yapmışlar içeriği. Hoşuma gitti. Evet, araç 160'ları gördü ama İbremizde 200 var. Zorlar mıyız 200'ü acaba? Ups. Yavaşla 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 yavaşla. Evet, şey konusunda, yol tutuşu yani gerçekçilik konusunda bir önceki ambulans diyorum, Mercedes-Benz Sprinter bundan biraz daha önde bence, benim fikrimce. Çünkü o aracın sesi ve o aracın kalkış hızı, sonradan hızlanışı, yola tutunuşu falan bence bu arabaya göre daha gerçekçilik hissiyatı veriyordu. Yani bu konuda şimdi Türk yapımı bir mod. Normalde bizi savunurdum, fanatiklik yapardım ama fanatiklik yapmaya gerek yok. O arkadaşlar sanırım yabancıydı Mercedes Sprinter yapanlar. Tabi ikinci versiyonunda yine Türk ismi gördüm. İç modellemede sanırım bizim parmağımız dokunmuş yine. Türklerin parmağı dokunuyor yine o modda sanırım. Yanlış bilmiyorsam yabancılara ait bir mod. Kaçber falan yazıyordu çünkü. Belki o da bizimkilerden biridir. Nickname yapmıştır kendince, bilmiyorum. Yani çok araştırmıyorum arkadaşlar açıkçası mod yapımcıları kimler falan. Birkaç bilindik isim var zaten. TRZ Pro ekibi zaten bayağı bilindik bir ekip. Hani modların çoğu onlardan çıkıyor. Neyse ben çok boş yaptım ya. Mod yapan yapıyor işte arkadaşlar. Kodlamayı bilen, bunlarla uğraşmayı seven insanlar modları yapıyor. Hani Türk veya yabancı diye ayrım yapmaya gerek yok ama ne yalan söyleyeyim. Bizim Türklerin yaptığı modların birçok yabancı mod yapımcısı yanından geçemiyor. Bu da bir gerçek. Yani bizimkilerin o konuda yeteneği bambaşka, hani hevesi, uğraşı, çabası bambaşka. Yabancı mod kanalları bile bizimkilerin yaptığı modları inceliyor yani şimdi. Harbiden bizimkiler bayağı emek veriyor. Emeklerine sağlık diyorum hepsinin buradan. Harita modlarına şimdi aklıma harita modları takıldı. Bak oraya gelecek olursam arkadaşlar, harita modları aslında kurmak isterim Türkiye haritasını falan. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Bende son DLC yok arkadaşlar. Yani son DLC bende olmadığı için Türkiye DLC'si ve birçok haritada da DLC'lerin birçoğunu istediği için, yani tüm haritaların olması gerektiği için ben harita modu kuramıyorum maalesef. Ama sağlam bir indirime girince almayı düşünüyorum açıkçası. Türkiye DLC'sini de almayı düşünüyorum. Bu arada ne güzel ambulans şoförüyüm ben, böyle normal muhabbet yapa yapa gidiyorum.
Hiç makas falan da atmadım. Böyle bir makaslık bir şey olmadı. Yani böyle bir ambulans şoförü olabilir mi ya? Ops, önüme çıkma. Evet. Araba sağ sol taktiğini arkadaşlar artık denemek istemiyorum sağ sol taktiğini pek ya. Yani gerçekçiliği gidiyor aracın aslında. Çünkü hiçbir arabayı sağ sol yaparak hızlandırmazsınız gerçekte. Bu arada çılgın ambulans şoförü virajlara frene basmadan giriyor. Yollar güzelmiş ama ha. Evet. Olay yerine hızlı bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz şu anda. Son durak neresi bilmiyorum. Son durak kaza yapmazsak. Oo, burada bir şey var, bir şey var orada. Neyse bunu boş ver. Bizim oduncularla işimiz yok. Bizi şu anda bir yere çağırdılar. Hızlı bir şekilde olay yerine gidiyoruz. Sprinter. Yol tutuşu iyi, fena değil. Yavaşla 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 yavaşla. Allah. 20'a gidiyoruz. Arkadaşlar köy yollarında görmüş olduğunuz gibi güzel yollarda. Dur lan yavaşlayalım da öyle gidelim. Harbiden yollar güzel. Kendimi görmüyorum. Önümü göster, önümü. Harbiden keyifli yollar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ambulansımızla sakin bir şekilde. Sakin bir ambulans şoförü geliyor. Bunu siren koymamışlar. O üzücü olmuş ama. Baksanıza çok güzel değil mi ya yollar falan. Evet. Hastanın durumu acil değilmiş son bilgilere göre. Ups. Ama <laughs> bizim durumumuz acil olabilir az sonra. Arkadaşlar hastanın durumu acil değil ama psikopat bir şoförlük yaparsam bizim durumumuz acil olabilir. O yüzden sakin gidiyorum. Yollar çok iyi bu arada ya. Harbi diyorum var ya. Üf. Burada bir fotoğraf alınır. Oha, Lamborghini. Yine bir Lamborghini buldum. Bekle geliyorum aslanım. Bastı gidiyor ha. Reis'e bak. Bekle lan. Polis galiba bu. Evet arkadaşlar. Lamborghini polis. Polizei. Evet arkadaşlar. Olay yerine polis eşliğinde gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi polisimiz Lamborghini. İnşallah önemli bir şey yoktur. Yani Lamborghini bir polis bu kadar yavaş gittiğine göre çok da önemli bir şey olacağını sanmıyorum açıkçası. Yalnız buna yaklaşıp böyle bir video kapak fotoğrafı alayım ben. Değil mi yani? Yani arkadaşlar kaçar mı yani? Polis eşliğinde. Ups, ups. <laughs> Çok iyi değil mi? Aa, bayağı iyi. Hadi bakayım. Polis eşliğinde ambulans, polizei, doygunluk.
İki videodur kapak fotoğraflarını böyle alıyorum ama arkadaşlar lütfen anlayış gösterin çünkü böyle şeyler nadir olur. Polizia. Şöyle alalım. Aynen. Polis eşliğinde olay yerine intikal ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ama polise vurduk. Evet. Kapak fotoğrafının hemen arkasından polise arkadan bir tane vurdum gitti. Neyse devam edelim. Biz de polissiz devam ederiz arkadaşlar. Çünkü olay yerine asıl gitmesi gereken kişi biziz. Zaten polis bizim hızımızı kesiyordu. Bu yüzden açılın yoldan, ambulans geliyor. Çekilin yoldan, bir bela geliyor. Vın. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, ambulans bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yollar senin, hiç durma. Virajlara girsene. Saçmaladım şu anda yani. Harbiden nasıl bir viraja girişti ya. Olay yerini geçtik arkadaşlar. Olay yerini geçtik. Burası bizi başka yere götürüyor. Olay yerini geçtik. Lan ya yolu kaçırdık iyi mi ya? Ha, olay yeri arkadaşlar, doğru doğru. Olay yerine geldik arkadaşlar. Korona soruşturması. Hemen şöyle çekiyoruz kenarıya. Düt düt arkadaşlar, mesele var galiba. Amirim adamı evet alıyor muyuz? Şüpheli mi? Gerçekten ne düşünüyorsunuz siz bu konu hakkında? İsterseniz hemen alalım içeriye yani. Son karar sizin amirim. Yolu kapadım. Amirim ne dersiniz? Neyse şaka maka videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Güzel bir ambulans olmuş. Modda emeği geçenlerin emeklerine sağlık diyorum. Böyle girip roleplay yapabilirsiniz kendinizce. Kendinize çok iyi bakın, videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı modlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.